Herkese merhaba, ben Enes. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yüz bin abone olduk. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugüne kadar destekleyen, videoları izleyen, like atan, yorum yapan, ee, takip eden size, herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu hepimizin başarısı. Gerçekten buralara kolay gelmedik. Neler çektiğimizi biliyorsunuzdur, neler yaşadığımızı. dört yıldır YouTube'dayım ve sonunda yüz bin abone olduk. Belki daha önce de olabilirdik ama e, olmadı diyelim. Şimdi olduk ama bitmedi. Şimdi yeni hedeflerimiz var arkadaşlar. Şimdi daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar My Talking Tom oyunu oynayacağız. Uzun zamandır biliyorsunuz ki girmiyoruz oyuna. Gelin mi girelim? Bayağıdır oynamıyorum yalnız. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın, uzun bir süredir girmiyoruz. Bayağı büyümüşler gibi sanki lan. Oo, ne yaptı o? Evet. Benim ben de değil mi arkadaşlar bunun ismi? Ben miydi? İsimlerini ben unuttum. İsimlerini yazar mısınız yorumlarda arkadaşlar? Tuvaleti gelmiş Tom'un. Tom sen tuvalete gir bakalım. Ee, Angela sen banyo yap. Ve oh, bunun ismi Ginger'dı sanırım arkadaşlar. Ginger hasta olmuş. Şöyle Ginger'a ne uygulayabiliriz? Şu güzel. Ee, Ginger iyileşti mi? Ginger. Evet. Ginger ne oldu? Ginger. Aa, Ginger önümüze geldi. Arkadaşlar Ginger'ı görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Evet, harika. Şimdi bakalım. Bu arada dışarıya kar yağmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Vay, çok güzel olmuş ya. Her yer, şu atmosfer falan baya güzel olmuş arkadaşlar. Sizin oralara kar yağdı mı? Yorumlarda yazın bakalım. Ee, ben Antalya'da yaşıyorum arkadaşlar. Antalya biliyorsunuz kar yağmıyor merkeze. O yüzden kar göremiyorum ben ama sizler görüyorsunuzdur belki. Siz kar, e, sizin oraya kar yağdı mı yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Becca da tuvalete gitmek istiyor. Tom gel bakalım sen şöyle bir şunları bir toplayalım biz seninle. Şöyle pamuk şekerimizi aldık. Ananasımızı da aldık. Bak ananasımız da varmış. Şunu ekelim arkadaşlar. Tom burayı sulasın değil mi? Evet. Arkadaşlar Angela ile birlikte oyun oynayalım. Ne dersiniz? Gökyüzü kaykaycısı bak. Bu oyunu seviyorum ben arkadaşlar. Bu oyun güzeldi. Bayağıdır oynamıyoruz. Şöyle başlayalım. Aman ha, kuş geliyor. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çok güzel aldık. Aa, çarptık. Çok kötü çarptık lan. Aa, lan yine çarptık. Arkadaşlar bir canımız kaldı şu anda.
Hey hey diyor arkadaşlar. Gidiyoruz şöyle, evet. Şuradan yukarıya çıkalım. İniyoruz aşağıya hemen. Şöyle aman ha, bak karşıdan yine kuş geliyordu arkadaşlar. Evet, kuşlara çarptığımız an canımız gider ve kaybederiz arkadaşlar. Şu an yüz doksan dokuz puanımız oldu. Hadi iki yüz yaparız biz bunu. iki yüz on iki puan olduk arkadaşlar. Evet, altınlarımızı topluyoruz. Çok güzel. Evet, şöyle geldik. Aa, nasıl çarptık ya? iki yüz kırk yedi puana kadar gelebildik arkadaşlar ve daha sonrasında gidemedik. Evet. Ginger sen şurayı bir temizle ya. Gel şurayı bir temizle bakalım. O Becca basketbol oynamak istiyor arkadaşlar. Becca ile basketbol oynayalım bakalım. Şöyle, aa nasıl attık lan? Evet arkadaşlar, bu arada sizlerin sizin en sevdiğiniz spor ne? Futbol mu, basketbol mu, voleybol mu? Hangi sporu oynamaktan, yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Ben futbolu çok iyi oynarım. Halı saha maçımız da var zaten ikinci kanalda. İkinci kanala abone olabilirsiniz. İkinci kanalda da kaç? İkinci kanalda da bir halı saha videosu atmıştım arkadaşlar işte. Onu da e, izlemişsiniz, sevmişsiniz. Devamı gelir istiyorsanız. Haftada bir tane halı saha yapıyoruz bazen. Tabii çok her zaman yapmıyoruz ama e, arada bir halı saha maçı yapıyoruz yani. Halı saha maçında e, yaptığım güzel hareketlerin videosunu atıyorum oraya. Evet, çok iyi. Lan nereye attık? on yapalım yeter. on yapalım salalım arkadaşlar. Çok kötü atıyorum biliyorum ama. Hadi. Evet, güzel. Ya da şunu yapalım biraz da. on beş yapalım bari. Kötü atıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum ya. O yüzden biraz kötü atıyorum ama olsun. Bence gayet güzel. Bu arada like atmayan arkadaşlarımız varmış sanırım hala arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenelim. Kanala abone olup bildirimleri açalım. yüz bin abone olduk. Ee, daha da güzel yerlere geleceğiz. Ben inanıyorum. Evet, şimdi Angela ile biraz sohbet mi etsek ya? Angela ne haber, nasılsın?
Enes, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Angela, ben de iyiyim. Görüşmek üzere, bay bay. <laughs> Çok güzel sohbet ettik yalnız ha arkadaşlar. Kısa kestim hemen. Hemen kısa kestik. Bakalım Tom ne yapmış ya?
Tom'un işi bitmiş mi? Tom burada arkadaşlar. Lan ekrana bir şeyler oluyor. Bir dakika. Oha arkadaşlar, karşımızda Spiderman var. Lan arkadaşlar, örümcek adam şu anda oyuna girmiş. Oha, inanamıyorum. Örümcek adam My Talking Tom Friends oyununda. Yok artık. Arkadaşlar gördünüz mü? Gitti. Arkadaşlar Spiderman oyuna girdi. Lan ne oldu? Niye oyuna girdi? Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım arkadaşlar. Bir anda Spiderman oyunun içinde belirdi. Örümcek Adam My Talking Tom Friends oyununa girdi arkadaşlar. Ama şu anda yok. Nereye gitti bilmiyorum. Allah Allah, niye böyle şeyler oldu lan? Arkadaşlar gerçekten çok tuhaf şeyler oluyor bu oyunda ya. Gelin bir otobüste yolculuğa gidelim. Bu örümcek adam niye girdi oyunun içine bilmiyorum. İstiyorsanız Tom'a ona bir soralım. Evet, şöyle gidiyoruz. Nereye gidelim? Hemen arkadaşlar ben oyun parkına gitmek istiyorum. Oyuncak oyun parkına gidelim. Şöyle hemen çantamızı açalım. Şunu açalım. Çok güzel. Hamburger çıktı iki tane de. Bir tane yine hastalık için bir şey çıktı. Tedavilerde kullanmak amaçlı. Bir tane de paketimiz çıktı arkadaşlar. Hemen paketimizi açalım şöyle. Basıyorum. Şak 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 şak. Açtık arkadaşlar paketimizi. Bakalım yerleştirebiliyor muyuz acaba? Sanırım yerleştiremiyoruz arkadaşlar. Evet, olsun olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sanırım bir hakkımız daha var diyecektim. Yokmuş. Yo, gidelim. Bir tane daha gidelim. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Evet. Otobüsle hakkımız dolmuş. Neyse arkadaşlar. Ama gördünüz az önce Spider-Man oyuna girdi. Bir daha bakalım bir etrafa arkadaşlar. Spider-Man var mı acaba şu anda? Şöyle etrafa bakıyorum. Spider-Man hiçbir yerde yok ama az önce oyunun içindeydi. Gerçekten ben de anlamadım. Son zamanlarda zaten Spider-Man yani Örümcek Adam'la da bayağı bir olayımız oluyor. Sizler de biliyorsunuz. Ama şu an oyunda yok arkadaşlar. Az önce vardı, şu anda yok. Ben de anlamadım niye böyle bir şey oldu. Gerçekten çok tuhaf bir oyun arkadaşlar. Gece üçte de oynamıyoruz halbuki. Niye böyle bir şey oldu ben onu da anlamadım. Şu anda gece üç de değil arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir oyun. Videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlarınız benim için çok önemli ve beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Onları da yazın şöyle bir. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.